iki bin yirmi üç hedefleri ne kadar tuttu? on sene önce başladı onu kuşlara yem olarak atma.
Birol Aydemir'in bugün bir tweet'i var. Sadece yıllara girmek tutmuş geçen seneki programdan diye.
O, o kadar sadece yıllar tutuyor değil mi? Onun için e, bu Pollyanna masalı e, seçmenine işte böyle niyet dediniz ya siz. Bunların hiçbiri olmayacak. E, psikolojiktir derken aslında doğruyu söylüyor. Ekonomi psikolojiktir. Ama sorunlar, yaratılan ekonomik sorunlar psikolojik değildir, kötü yönetimin neticesidir. Ekonomi psikolojiktir derken şunu vurgulamak istiyorum. Ekonomi beklentidir. Siz, ben, burada çalışan arkadaşlar, ya benim altı ay sonra işim olacak, maaşıma da zam gelecek, işler iyi gidiyor, reklam gelirlerimiz iyi veya fabrikanın satışları iyi. Ee, toplum geneline bu olumlu hava yayılırsa, beklentiler olumlu olursa insanlar ailesiyle yemeğe gider, tatile gider, televizyonu yeniler, canlı bir ekonomi oluşur. Para döner. Ama bunun tam tersi olursa, ya bu enflasyon aldı başını gidiyor, işte iş, işsizliğe hiç değinmiyor kimse. İşsizlik ne hale gelecek? Yani e, onu da anlatırım şimdi. Ama bunun tam tersi olduğu zaman ya bizi kapının önüne koyabilirler, işler bozuk, kar düşüyor, enflasyon yüksek, paramı harcamayayım, cebimde dursun dediğiniz anda e, üretim de durur, tüketim de durur, işsizlik de artar, durgunluk da artar, her şey durur. O açıdan psikolojiktir. Ama bizi o konuma böyle düşünmeye ne iter? İşte Cumhuriyet tarihinin açık ara en kötü yönetimi iter. O da Erdoğan yönetimidir. Ben iddia ediyorum bak. Belki de dünyanın en kötü ekonomi yönetimidir. Gelmeden önce baktım buraya, biliyor musunuz? Dünyada yüz doksan üç ülke arasında biz en yüksek enflasyona sahip yedinci ülkeyiz. Surinam'ın da bizim altımızdaydı. Son açıklanan rakamla Surinam denilen ülke neredeyse Latin Amerika'nın oralarda bir yerde üstümüze çıktı. Afrika kıtasında, bunu her yerde söylüyorum, izleyiciler tam anlasın diye. O kadar kötü yönetildi ki ekonomimiz. Afrika kıtasında elli dört tane bağımsız ülkenin Sudan ve Suriye dışında hepsinin enflasyonu Türkiye'den düşük.
Ben gidip de İngiltere, Almanya, Amerika, Kanada falan demiyorum. Şeye bir bakın. Ermenistan'ın so şey özür dilerim. Azerbaycan yüzde on iki yıllık enflasyon. Ondan sonra Irak dört buçuk, Ürdün üç, İsrail üç buçuk, Gürcistan bir, Ermenistan eksi bir. Çift hane yok. İran otuz beş, Suriye bizden yüksek. Şeye girmiyorum, Avrupa Birliği, Yunanistan, Bulgaristan, Romanya'ya falan. Yani biz, böyle bir şey yaşamamız için bizim neden, neden yok? Bizim coğrafi konumumuz, fabrikalarımız duruyor, üretken nüfusumuz var, eğitimlisi var, iş gücüne sahibiz, emek gücüne sahibiz. Ha? Ama biz bu sefaleti niye yaşıyoruz ya? Biz Sahra Çölü'nün ortasında bir ülke miyiz ki gıda enflasyonunda dünyanın en yüksek enflasyonunu yaşayalım? Bu kadar kötü yönetilmiştir. Bilimle inatlaşılmıştır. Ekonomi bilimiyle inatlaşmıştır. Nas diyor ya. Şimdi psikolojik, hani şeye göndersin, Mehmet Şimşek gitsin. Londra'da, New York'ta merak etmeyin, bizdeki şey enflasyon psikolojik. Ama psikolojik, sorun psikolojik diyen adamın bakan yaptığı adam ne demiştir? Avrupalılara demiştir bunu, gülünç. Bizdeki enflasyon kültürel demiştir. Enflasyonun köpüğünü aldık demiştir Nebati yabancılara. Ben girdim baktım, üç dilde araştırdım enflasyonun köpüğü diye bir terminoloji duyan bir ekonomist varsa söylesin bana. Yok böyle bir şey. Ha, Türk milleti buna müstehak mı? Fazlasıyla müstehak. Kendisine bunları yaşatan adama bir beş sene daha açık çek vermiştir. Geçen ay bu sandalyeden bir şey söyledim, yine tekrar edeceğim. Demokrasinin temelinde, uygarlığın temelinde vergi, verdiğim verginin hesabını sormak vardır. sekiz yüz yıl önce, sekiz yüz sekiz sene önce bin iki yüz on beşte İngiltere çapulcu alayıyken krala diyor ki hop, tek bildiğin savaş açıp vergi toplamak, bize de iki kelime söz hakkı ver. Demiyor mu? Magna Carta.
Magna Carta.
Bugün Magna gönderin muhabirinizi. Magna Carta nedir? Dondurma markası mı diye sorarlarsa. Bu kültür yok Türkiye'de. Çünkü verdiğimiz verginin farkında değiliz. Burada çalışanlar da farkında değil. Brüt maaşını bilmeyen adam verdiği verginin farkında değildir. Onun için de hesabını sormaz. Soramaz. Ben bunu bir kanalda bir milletvekiline sordum. O halkın vergilerini harcıyorlar, şu yapıyor, atıp tutuyor. Çok güzel konuşuyor dinlerseniz. Dedim sen brüt maaşın ne kadar senin milletvekili maaşın bilmiyorum dedi. O zaman bunu bilmiyorsan verdiğin verginin <laughs> ne kadar vergi verdiğini bilmiyorsun.
Şimdi yerel seçim yaklaşıyor. Şey e, festivali başlayacak. Kaldırım taşı sök yenile.
Başladı.
Asfaltın üstüne asfaltı dök. Millet bunu farkında değil. Bir benzin alırken verdiği vergiyi farkında değil. Memurunu gönderip fahiş fiyat denetletiyor. Kravatlı herifler simit satmamış hayatında. Ha, bu fahiş fiyat. Fahiş fiyatın tanımı yok yasalarda be. Koysana fahiş fiyat göstermek istiyorsan millete. Benzinin vergisiz fiyatıyla vergili fiyatını yan yana. Benzin istasyonlarında görelim bakalım kim fahiş fiyat uyguluyor. Bunları yapmıyorlar. Böyle deprem vergisi nereye gitti dedik? Nereye gittiyse gitti dedi. Gerekli yerlere
<laughs> Dedi.
Duble yollara gitti.
harcadık.
Hayır.
Duble yollara gitti dediler.
Gerekli yerlere harcadık. Hesap verecek vaktimiz yok dedi ya.
Dedi.
Ha, bu adamı seçersen böyle kaz gibi yolunursun abi. Motorlu taşıtlar vergisini iki kere de alır, üç kere de alır. Demin ne dedik programın başında? Cumhuriyet tarihinde bu kadar denetimsiz bir yürütme erki daha olmadı.
Hiç olmadı.
Onun için resmi gazetede yayınlamıyorum der. Yayınlamıyorum. Kim ne yapacak?
İnan, inanamadım yani, inanamadım.
Ha kim ne yapacak? Anayasayı ihlal ettim der. Ne, kim ne yapacak?
Hiçbir şey.
Kendisini yargılayacak Anayasa Mahkemesi üyelerini kendisi seçiyor. Siz yargılanacak olsanız diyebiliyor musunuz? Beni bu arkadaş bizim <laughs> hakim, beni bu adam yargılasın. Savcılarını da kendisi seçiyor. Meclis karar veriyor Yüce Divan'a gidecek olan Cumhurbaşkanını.
dört yüz oyla.
dört yüz oyla. Onları da ben belirledim. Ne güzel dünya ya. Ama Türk milleti gitti. Y S K'nın iddiasına göre konuşuyorum. Bu rejime evet dedi. Öyle bir rejime evet dedi ki Cumhurbaşkanına yazılı veya sözlü soru sorulamaz. Öyle mi? Binali Yıldırım söyledi bunu meclis başkanı iken. C H P'liler soru soruyorlar Cumhurbaşkanına. Adam milletvekili, milletin vekili, millet adına soru soruyor. Asli görevini yapıyor. Seni denetlemek onun görevi. Kabineni denetlemek, bakanlarının performansını denetlemek hangi partiden olursa olsun milletvekillerinin görevi.
Son bir dakikaya girdik bu arada.
Onun için yani son bir dakika tünelin ucunda ışık mışık yok. Bu kafa değişmediği müddetçe yabancı yatırımcı, yabancı sermaye bu ülkeye haritada bile bakmaz. Bakmıyor da. Onun için gidiyorlar Araplara üç beş atar mısın takas makas swap mı map diye. Onun için bu zihniyet değişmediği müddetçe, hukuk devleti gelmediği müddetçe, yargı bağımsızlığı, her şey bir adamın iki dudağının arasında olmadığı Olduğu müddetçe gelmeyecektir.
Olduğu müddetçe.
İha, kamu ihale yasası iki yüz kere değişen bir ülkeye sermaye gelmez. Yolsuzluk, rüşvet endeksinde Afrika ülkelerinin altına düşmüş ülkede, Avrupa birincisi ülke olan ülkede ülkeye sermaye gelmez.
Bitirmem gerekiyor.
Mehmet Şimşek, Mehmet Şimşek falan da kurtaramaz. Göreceksiniz.